Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz far parlatma çeşitli yollarla yapılıyor. Bu yollardan bir tanesi de kloroform kullanarak, önce zımpara ve sonra kloroform kullanarak uygun aparatla, bir ısıtıcıyla, 12 voltla çalışan ısıtıcıyla farları parlatmak. Şimdi ben burada o klasik videolardan, daha doğrusu o videolardan çok var. Ben onu göstermeyeceğim. Ben geri görüş kamerasının görüntüsü buğulandığında, şurada göstereyim arkadaşlar. Bakın. Görüntü çok kötü olduğunda o görüntüyü nasıl kurtarırsınız? Aynı yolu izleyerek size onu göstereceğim. Görüntü çok buğulu, kötü, kirli değil. Burada sıkıntı aynı farlarda olduğu gibi sararması ve kötüleşmesi arkadaşlar kamera lensinin. Bunu kloroform kullanarak o şekilde düzelteceğiz. Şimdi lensi nasıl kurtarılır onu göstereceğim size. Bu farklı bir video olacak. Evet, çok kötü görüntü gördüğünüz gibi. Kamera lensi burada. Gördüğünüz gibi kirli bir görüntü var. Bunu sildik, yıkadık ama görüntü düzelmedi. Temizledik ama düzelmedi. Şimdi biz bu görüntüyü düzelteceğiz arkadaşlar. Ben AliExpress'ten bu 12 voltla çalışan termosu aldım. Bu şu cihaza ait. Bunun videosunu daha önce paylaşmıştım. 12 volt beslemeyi bu cihazdan alacağım. Ve far parlatma aparatı diye bir Çin alışveriş sitesinde satılan malzemeyi içine kloroform doldurup, ki kloroformu da yerli bir satıcıdan aldım online satış sitesinde, buharlaştırıp yapacağım. Ama önce, hepsinden önce zımpara yapacağım arkadaşlar. Nereye? Kamera camına. 1500 zımpara kullanacağım. Gördüğünüz gibi yüzey bu şekilde arkadaşlar. O kötü gösteriyor. 1500 kum zımpara kullanacağım. Bunun için su zımparası.
Evet, zımparayı bu yüzeyi ıslatıp su zımparasını şu şekilde dairesel hareketlerle yapacağız. Fazla bastırmadan bu şekilde dairesel hareketlerle objektif camını 1500 kum zımpara ile zımparalıyoruz. Bu yüzey düzgün bir yüzey değil. Onun için dairesel yaparken baskı uyguladığımız yeri değiştirirsek iyi olur. Bu matlığı almak için üzerinden. Su zımparasını bir süre suda bekletmekte fayda var. Bir yarım saat kadar bekletseniz yeterli. Şu anda bile daha net oldu görüntü. Kuruyunca bakalım. Şimdi sadece zımparayla bile görüntü düzelecek. Onu göreceğiz. Evet. Bakın arkadaşlar, deminki görüntüden çok daha farklı şimdi. Şimdi ise evet, işi onaylıyor bizim yeğen. Evet, şimdi de kloroform kullanarak görüntüyü daha da iyileştireceğim. Bunun içine kloroform koyacağım. Kloroform burada. Yerli bir siteden aldım dediğim gibi. Kloroform tehlikeli bir malzeme. Onun için direkt solunmaması lazım. Yani o anlamda tehlikeli bir malzeme. Buna dikkat edin arkadaşlar, solumamaya. Uzaktan yapın doldurma işlemini de ve kullanırken de bunu uzaktan yapın bu işlemi. Az bir miktar koydum. Bunu da şu huni kısmı uca gelecek şekilde takıp sızdırmaz contasıyla birlikte sıkıştırıyorum. Voltaj girişini bağlayacağım. Şurada voltaj girişi. Cihazım da burada. Bunu da şu düğmeye basarak 12 volt çıkışa ayarlayacağım. Isıtma başlayacak. Buhar çıkmaya başladığı anda buraya tutacağım. Isıtma başladı. Elimle hissedebiliyorum sıcaklığı. Evet, henüz buhar çıkmadı. Onun için sonucu göremiyoruz ama 12 volt Elimle sıcaklığı inanılmaz ısındı, hissediyorum. Kaynayacak. Evet, bakın arkadaşlar, kaynıyor. Evet, şimdi bekliyoruz. Dokunmayacağız. Bu böyleyken. Bir kez daha bakacağız arkadaşlar. Buhar çıktığını gördüğümüz anda Emergency Start cihazı, akü takviye cihazı gibi düşünebilirsiniz. Akü takviyesi yerine bunu kullanıyorsunuz. Bakın buhar çıkmaya başladı. Şöyle göstereyim. İşlem bittikten sonra kurumasını bekliyoruz. Bakın arkadaşlar, dışarıda zımparadan kaynaklı bir yuvarlak hare var. Oraya kadar giremedim ama plastik parladı gördüğünüz gibi. Bu demin yaptığım işlemden kaynaklanıyor. Şimdi daha net bir görüntü elde edeceğiz. Evet, sanırım kurudu arkadaşlar. Yan tarafa dokunayım lense. Kurumuş görünüyor. Evet. Rüzgar da var. Bir de görüntüsüne bakalım. Geri vitese takıp bakalım arkadaşlar. Evet. Gayet net görüntü. Eski halinden eser yok. Eski hali çok kötüydü. Evet, şimdi çok güzel oldu. Taşların deseni bile belli olmaya başladı. Öbürü çok pusluydu. Siz de aynı şekilde benzer yöntemle bunu yapabilirsiniz. Elinizde eğer kloroform ve o diğer far parlatma, kloroformu daha doğrusu buharlaştırma cihazından yok ise sadece zımparayla bile bir yol alabilirsiniz. Kameranızı buğulu gösteriyor artık diye atmayın. Yani benzer yöntemle yapabilirsiniz. Zımpara yapacaksanız minimum 1500 kum zımpara yapmanız lazım. 2000 kum da olur. Ama bir de kloroform kullanırsanız görüntü gördüğünüz gibi gayet net oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler.